Cüneyd-i Bağdadi mübarek acayip kıssaları var ya. Allahu Teala şefaatine nail eyle cümlemiz. Dehaltu diyor ale siri yevmen. Sirri sakatının yanına bir gün girdim diyor. Feraeytuhu feraytu indehu raculen mağşiyen aleyh. Bir de baktım ki de yerde bayılmış bir adam gördüm. Fekultu mâ lehu, buna ne oldu, niye bayıldı dedim diye sordum diyor. Fekâle semi'a ayeten min kitâbillâhi azze ve celle. Dedi ki diyor, Allahu Teala'nın ayetinden bir ayet-i kerime dinledi. O ayet-i kerimenin aşkıyla, cezbesiyle bayıldı diyor. O zaman Cüneyd-i Bağdadi diyor ki diyor fekultu tukra aleyhi thaniye. Dedim ki diyor o adamın ayılmasını istiyorsan aynı ayeti ikinci sefer okuyayım ona dedim diyor. Fekuriya feafâka. Okunmuş adam ayılmış. Sirri Sakatı diyor ki daha Cüneyd-i Bağdadi o zamanlar genç ya. Mine eyne alimte hâzâ. Ey evladım diyor, bunu nereden bildin sen diyor. Bu kelimeyle ayılacağını. Fekultu inne kamisa Yusuf zehebe bisebebihi aynu Yakub aleyhisselam. Sümme bihi âde basaruhu festahsene minni zâlik. Cüneyd-i Bağdadi diyor ki ya bunda kısas ne? Yusuf Aleyhisselam'ın ilk gömleğe gidince diyor Yakup Aleyhisselam ne yaptı? O gömleği görünce ağladı, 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 gözler kör oldu. Sonra diyor ikinci sefer ne yaptı? İyileşeceği zaman Yusuf Aleyhisselam kardeşleri dedi ki bu gömleğimi babama götürün, yüzle gözlerine sürsün iyileşir dedi diye. İşte ondan dolayı ona kıyas ettim. Onun için alimler de o şeyi Yusuf Aleyhisselam'ın ikinci gömleğini gönderme yok mu? Ondan dolayı vesileyi caiz kılıyorlar arkadaşlar. Yani Allah'ın peygamberi ikisi de Yakup Aleyhisselam da Yusuf Aleyhisselam da. Yusuf Aleyhisselam orada ya Rabbi babamın gözlerini ver dese geri verirdi Allahu Teala, zor değil. Ama ne yaptı? Bu dedi gömleğe götürün babam gözlerine çalsın dedi ya. Ne yaptı? Gömleğe vesile kılmış oldu ya. Ondan dolayı vesile de nedir arkadaşlar? Caiz demişler.